Merhaba Evet zor günlerden geçiyor olabiliriz ee, Ama izolasyon dışında kendimizi de eve hapsetmek olmamalı durumumuz Dışarı çıkıp biraz dolaşmak, televizyon almak iyi gelir. Bugün ben de e, dışarı çıktım ee, ve sporumu açık havada yapacağım Hepinize de tavsiye ederim. Hava bugün İstanbul'da güzel. Güneşli. Tavsiyem çıkın. Evde durmayın. Açık havada güzel. Oksijeninizi alın. Sporuzu yapın. Moral bozmaya gerek yok. Bu zor günleri de milletçe, ulusça atlatacağımıza olan inancım. Çok yüksek. Yeter ki inanalım.